Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'daki detaylara bakacağız. Ama bu detayları ben uydurmadım, yani şöyle gideceğiz. Ben oyunu bitirmeye kadar gideceğim, detayları anlatacağım. Diğer bölümde de diğer detayları anlatacağım işte. Böyle. Miyav yav yav. Evet, bu oyundaki detayları anlatacağız. Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne anlatsak, uyduracağız işte bir şey. Buradaki bilgisayarlar açılıyor mu mesela? Evet, bakalım açılıyor mu? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız, şaka şaka. Evet. Burada kartımız verdi. Kartımız var var var. Du, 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 du. Evet, bizim ekip, bizim ekip ve dur bir dakika, şu yazıyı okuyacağım. Ben daha bu oyunu bitirirken bu yazıyı okumadım. Kindergarten. Dur. Buradan başlayacağız. Banban's Kindergarten. Şimdi bu Garten of Banban değil miydi? Neden Kindergarten demişler? Bir de neden neden şurada Banban yazıyor sadece? S'yi neden koymuşlar? Banban olmuş. Bu da bir detay yani. Aslında buradaki resimler bize bir şey anlatıyor olabilir. Mesela buradaki resme göre mesela Garten of Banban ikide uçacağız balonla. Çünkü burada balonla uçma resmi var ama neyse. Biz kapımızı açalım. Kontroller hala çok zor biliyorum. Aç şu kapıyı. Aç dedim, aç. A kumanda. Ve hadi gidelim. İşte iki pil bulalım. İşte pil. Eğer İngilizceyi öğrenirsem buradaki yazıları söz okuyacağım ama bunların adlarını okuyabiliyorum. Bunun adı mesela Stiggle Flying. O kadar yani. Gel. Bundan yemek alabiliyorsak güzel olurdu ama. Neyse, biz buradaki pili de alalım. Hadi pil alsana, tamam. Pil aldık. Şimdi burada bir tane drone'umuz geldi. Drone, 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 drone. Şimdi di di şuraya bas, çabuk bas. Drone şuraya. Ya, ya da anlatıyormuş. İki saat. Ben de diyorum ki iki saat basmıyor. Bas. Evet, böyle.
Gidiyor drone. Daha sen gidene kadar iki saat geçecek de daha biz oyunu bitireceğiz de. Şimdi arkadaşlar uydurduğum bir teoriye göre eğer bu drone'u böyle basarsak ve kapının deliğine doğru bakarsak kuşu görebiliyoruz. O pilot'u görebiliyoruz deneyelim. Evet. Gördüm. Gördüm, oradaydı. Arkadaşlar kaf kafasını uzattığını gördük. Yani bu teorimiz başarılı. Az önceki teori de başarılıydı. Bu arada bu resim şeyi teori değil. Yani onu sormayın. O kendi kafadan attığım şey. Evet. Şimdi önce buraya bakmayalım. Buraya bakalım. Ben benimiz burada bize bir şey anlatıyor. Bilmem. Bak. Burada da bir şey yazıyor. Okuyamıyorum. Bakın bu sandalyeler neden etkileşime geçebiliyoruz? Yoksa ikinci bölümde ya da üçüncü bölümde bu sandalyeleri fırlatıp bir düğmeye mi bastıracağız? Bakın bu sandalyeler böyle uçuyorlar. Ben de bilmiyorum. Yani bunu doğrulayabilir miyiz bilmiyorum da. Sandalyeler vallahi uçuyor. Ee, evet. Ha, tamam, ben de duracak sandım. Evet, diğer. Şimdi oraya geçelim. Şimdi ben buradaki görevi yapayım arkadaşlar sizin için durdurup. <coughs> Görevi yapıp hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar, geri geldim. Bütün de yumurtaları topladım. Bu son yumurta. Al. Ha. Evet, arkamıza bakalım şey var mı? Aa, sandalye uçmuş. Hadi futbol oynayalım. Sandalye nerede? Sandalye. Nereye gitti ya? Sandalye nasıl öyle durabilir? Neyse biz yumurtaları koyalım. Bıt, iki, üç. Arkadaşlar bu arada yeni teoriye geçeceğim. Şimdi buradaki kuş var ya. Buradaki sahnede bizi bu kuş kovalıyor. Ya bu kuş oradaki kuş değil değilse, iki tane kuş varsa çok farklı bir şey değil mi arkadaşlar? Neyse biz şuradan kartımızı alalım. Kart al, kart al, kart al, çabuk kart al. Kart aldık, evet. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Drone'cum sen gel be. Drone sen şimdi bir şuraya geç. Geç abi. Nereye gidiyorsun ya? Ne oldu? Kanka şuraya gel diyorum. Şuraya. Neden drone kanka dediysem de artık. Gelsene ya. İki saat uğraştırma bizi. Daha video kayıt süresi var yarın. Kanka gelsin. Bak. He, oraya takılmış. Yok artık, nasıl takıldın? Duvarın içine gir girmişsin diyecektim. Şuraya gelsene sen. Şuraya gel. Bak gelemiyordu. Ha tamam çıktı. Çıkıyor. Duvarın içinden çıkıyor. Hadi. Gelsene. Şimdi buraya gel. Buraya gel. Hadi. Lütfen. Çalıştım ya. Of. Arkadaşlar ben bu sorunu düzeltip geleceğim. Yok ha tamam düzelmiş sorun zaten ya. Of korktum bir an arkadaşlar yani. Tamam şimdi şuradaki cama basacağım. Bu arada yatağa geçtim. Evet şimdi şu teoriye göre. Ya çekilir misin sandalye? Sandalye çekil. Şimdi teoriye göre uydurduğum bir teori. Şunun eğer ucuna, drone'u şunun ucuna getir. Aa tamam tam ucu olmamış. Evet eğer böyle yaparsak drone camı kırabiliyormuş. Ya ben senin yapacağın işe. Hadi. Hadi. Ya neden şöyle? Şuradan şöyle yapsam. Hadi. Yapabilirsin bunu. Dur sen şöyle gel. Sen şöyle gel, gel drone'cu. İki saat geçecek. Hadi. Yaparsın. Ya dur. Bir dakika. Tam olmadı. O yaptı arkadaşlar. Teori başarılı, tam ucundan kırabildi. Nasıl yaptığını ben de bilmiyorum. Ha doğru, daha düğmeye basacaktık ya. Onu da unutmuşum da drone nerede? Drone'u da kaybettik diyeceğim. Drone nerede harbiden? Drone gel. Ha, tamam.
Drone şimdi şuraya vuracağım, tamam mı kanka? Vur. Gidiyor. Hadi. Ha, tamam. Evet, iki saat geçti biliyorum. Şimdi dur ya, çekici almayı unuttum. Kafa yedik yine. Sandalye. Ben seni dur bir dakika. Oh my God. Hadi hadi çekilin çekilin diyorum, çekilin. Ben şuradan alabilir miyim? Oo, aldım ya maalesef. Not almayacağım zaten, İngilizce bilmiyorum. Şimdi drone seninle bir tane challenge yapacağız. Drone'la challenge. İlk önce kim gidecek? Dur drone'cum. Ya drone'a hile baslık oluyor ama. Şimdi dur bir dakika. Ben drone'u şuraya ayarlayayım. Şimdi gideyim gideyim gideyim, ben kazandım. Evet, bu da hile baslık oldu ve ağaca çarptı drone. Çok saçma. Evet, uçarak gidiyor tahtalar. Evet, diğer teorimiz ise ayak izleri. Bu ayak izlerini geçen videoda yaptık. Şimdi burada çocuklar kayboluyor detayı anlattığıma göre. Yani aslında buradaki kuş çocukları kaçırıp yukarı çıkıyor olabilir mi? Ben geçen videoda aşağıya iniyorsa <gasps> demişim, yanlış oldu, onu düzeltelim. Bu arada size bir şey daha diyeceğim. Bu ayak izlerinin yanında görüyorsunuz minik kareler var. Minik kareler. Bu kareleri kim çizmiş olabilir? Yani kuşun zaten eli bile yok. Gagasıyla daha zor çizer. Zaten uzanamaz bile. Yani bir teoriye göre de bu tuş kuş işte duvarlarda geziyormuş. O teori de doğru. Bunun adı da Opila Bird'müş. Evet. Sanırım bu da şöyle diyor. Vızır vızır vızır. Ama şeyi okuyabiliyorum arkadaşlar. Göstereyim onu. Hani şu bizim minik Cukuli vardı ya, minik Kaptan Fiddles. Ha, ben onu okuyabiliyorum arkadaşlar. İşte burada zaten onun okuma yazması bile yokmuş. Şöyle diyor. Evet arkadaşlar, Kaptan Fiddles size bize şöyle diyor. Oga boga boga oga diyor. <laughs> Evet, çok saçma. İlerleyen bölümlerde Kaptan Fiddles'ı görebiliriz. Bu videonun yarısı diğer bölüme kaldı. Düstur hadi. Ya o me yapacaktım.
Oha, nasıl durdurdum ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah kanalıma abone ve like olursunuz. Görüşürüz. Bay bay. Ben Poyraz. Video diğer bölüme kaldı artık.